Müşriklerin yeni tertipleri. Bütün bu olup bitenlerden sonra Kureyş müşrikleri Peygamber Efendimizin baskılarla, zulüm ve tahakkümlerle, eziyet ve işkencelerle kendilerine boyun eğmeyeceğini anlamışlardı. Bu sebeple yeni yeni planlar tertiplemeyi, yeni yeni isnat ve iftiralar uydurmayı tasarladılar. Hedef, Resul-i Ekrem Efendimizin yüce şahsiyetini haşa nazarlardan küçültmek, ulvi maksat ve gayesinin insanlarca duyulmasına engel olmaktı. Bu maksatla hürmet ettikleri büyüklerinden biri olan Velid bin Muğire etrafında toplandılar. Günden güne gelişen, gönüllere saadet bahşeten iman, İslam davası ve onun temsilcisi olan Resul-i Kibriya Efendimiz hakkında konuşmaya başladılar. Fikir babalarından biri olan Velid bin Muğire etrafında toplanmış, yüzlerine şirkin çirkinliği aksetmiş bulunan arkadaşlarına "Ey Kureyşliler!" dedi. İşte hac mevsimi de gelip çattı. Arap kabileleri yurdumuza akın edeceklerdir. Muhakkak onlar şu adamımız Muhammed'in meselesini de duymuşlardır. Size bir takım sorular soracaklardır. Bu sebeple onun hakkında bir fikir etrafında birleşmemiz gereklidir. Ta ki aramızda ihtilafa düşmeyelim. Bu kurnazca bir teklifti. Ayrı ayrı fikir beyan etmeleri elbette onları inanılmaz ve sözlerine güvenilmez bir duruma sokacaktı. Dolayısıyla gelen halk üzerinde de pek tesirli olamayacaklardı. Kureyşliler bu kurnaz teklifin sahibini tedbir hususunda da dinlemek istediler. Sen dediler, bize bu husustaki görüşünü, kanaatini ve tedbirini de söyle. Biz de aynısını söyleyelim ve aynı şekilde hareket edelim. Fakat Velid önce onların kanaat ve görüşlerini öğrenmek istiyordu. Kureyş müşrikleri fikirlerini beyan ettiler. Kahindir deriz. Velid bu fikirlerine katılmadı. Hayır dedi. Vallahi o bir kahin değildir. Biz kahinleri görmüşüzdür. Onun okuduğu şeyler öyle kahin mırıldanışları ve düzmeleri cinsinden değildir. Kahin doğru da söyler, yalan da. Ama biz Muhammed'in hiçbir yalanını görmedik ki. Müşrikler o halde mecnun, deli diyelim dediler.
Velid bu görüşe de itiraz etti. Hayır dedi. O mecnun da değildir. Delileri görmüşüz. Deliliğin ne olduğunu biliriz. Onun hali bir delininkine asla benzemiyor. Topluluktan üçüncü teklif geldi. Öyle ise şairdir deriz. Velid bu görüşü de doğru bulmadı. Hayır, o şair de değildir. Biz şiirin her çeşidini biliriz. Onun okuduğu bunların hiçbirine benzemez. O halde sihirbaz, büyücü deriz. Bu fikir de Velid tarafından makbul sayılmadı. Hayır, hayır, o sihirbaz da değildir. Biz hem sihirbazları hem de yaptıkları sihirlerini görmüşüzdür. Onun okudukları ne sihirbazların okuyup üfledikleridir ne de düğümleyip bağladıkları diye konuştu. Bütün tekliflerinin reddedildiğini gören müşrikler işi Velid'e havale ettiler. O halde ey Abdüşşems'in babası, ne diyeceğimizi sen söyle dediler. Velid'in konuşması şaşırtıcı oldu. Vallahi dedi, onun sözlerinde apayrı bambaşka bir tatlılık vardır. Onun okuduğu sözden tatlı söz olamaz. O bir nurdur. Onun öyle bir tatlılığı vardır ki sanki kökü çok verimli toprakta, suyu bol bahçelerde yükselen, dalları ise etrafa uzanan gür meyveli bir hurma ağacıdır o. Müşrikler bu ifadelerden telaşa kapıldılar. Yoksa akıl danıştıkları ve fikir babalarından biri saydıkları Velid de mi Müslüman olmuştu? Hele kendilerini terk edip evine dönmesi telaş ve endişelerini bütün bütün artırdı. Öyle ki Velid dininden döndü diye söylenmeye bile başladılar. Ancak Velid'in dininden döndüğü falan yoktu. Hangi itham ve iftiranın daha uygun olacağını düşünmek için evine çekilmişti. Kararını verdikten sonra geri dönüp Kureyşlilere şöyle dedi. Sizin asılsız ve yalan olduğu kısa zamanda anlaşılacak olan bu dedikleriniz içinde yine akla en yakın olanı ona sihirbaz dememizdir. Çünkü o öyle büyüleyici bir sözle gelmiştir ki o söz evlatla babanın, kardeşle kardeşin, karı ile kocanın, kavim ve kabilesiyle şahsın arasını açıyor. Bu görüş etrafında birleştiler. Artık Peygamber Efendimiz'e haşa sihirbaz diyecekler. Bu itham ve iftira ile halkı kendisinden uzak tutmaya çalışacaklardı.
Cenab-ı Hak indirdiği ayet-i kerimelerde Velid bin Muğire'nin bu kurnazca tedbir ve planından kahrolası ne biçim söz uydurdu buyurarak bahsediyor ve akıbetini de şöyle ilan ediyordu. Ben de muhakkak onu Velid bin Muğire'yi cehenneme sokacağım. Kainat efendisi müşriklerin iddia ettiği gibi bir kahin değildi. Çünkü kahinin sözleri karışık ve tahminidir. Halbuki onun söyledikleri hak ve hakikat idi. Her salim aklın tasdik ettiği gerçeklerdi. Karışıklıktan, tahminden uzak, kesinlik ifade eden sözlerdi. O, iddia edildiği gibi bir mecnun da değildi. Çünkü yalnız dostları değil, en azılı düşmanları bile yeri geldikçe aklının mükemmeliyetine şehadet ediyorlardı. Server-i kainat iddia ettikleri gibi bir şair de değildi. Çünkü onun bahsettiği parlak, nurlu hakikatlar şiirin hayallerinden beri ve süslemelerine muhtaç olmaktan uzak idi. Cenab-ı Hak müşriklerin bütün bu iftira, isnat ve tertiplerinden sonra indirdiği vahiy ile Resulüne şöyle hitap etti. Bismillahirrahmanirrahim. Fezekkir fema ente bi ni'meti rabbike bikahini ve la mecnun. O halde ey Resulüm, sen öğüt ve nasihatta devam et. Çünkü sen Rabbinin nübüvvet ve İslam nimeti sayesinde ne kahinsin ne de mecnun.